Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle mangal oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, mangala oyunu için Asrın'la birlikte taş, kağıt, makas yapacağız. Kim birinci olursa o başlayacak. Mangala oyunu bir strateji oyunudur. 8 tane kuralı vardır. Biz bu kuralları tek tek size anlatmayacağız. Oyun esnasında zaten denk geldikçe öğreneceksiniz. Bu eski çağlardan beri oynanan bir oyunmuş. Küçükken ben de oynuyordum.
Evet. Ben de onu diyecektim.
Söyle.
Bu benim kutum, bu da annemin kutusu.
Evet, Asrın saat yönünün tersine doğru ilerleyecek. Ben de o şekilde ilerleyeceğim. O zaman başlasın.
Başlasın.
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. Ben şimdi bu taşlarımdan başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde oyun oynayacağım. Çünkü bir yandan video çekiyorum. İlk başta taşı aldığım kutuya bir tane koyacağım. Sonrasında bu şekilde 1, 2, 3. Burada bitti. O yüzden sıra Asrın'da. Merak etmeyin. Oyunun kurallarını öğreneceksiniz. <laughs> İzlemeye devam edin.
Bir.
Bakın şimdi Asrın kutusuna bir tane taş attığı için bu birinci kural. Asrın tekrardan oyun hakkı kazandı. Çünkü kendi hazinesine bir taş getirdi. Tekrar Asrın oynayacak.
Tekrar.
Birinci kuralı anladık mı arkadaşlar?
Ben anlamış.
Neymiş? Kendi hazinemize bir tane taş bırakırsak tekrardan hak elde ediyoruz.
Da. Evet. 1, 2, 3, 4.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi en son burada kaldı. O yüzden sıra bana geçiyor arkadaşlar. Asrıncığım şunu oynamanı isteyeceğim. Onda kaç tane var?
2 tane var.
Al bakalım ikisini de.
Hayır, bir de burada.
Ha, evet tamam. Şimdi Asrın'da.
Taşlarım bitti.
Wow, bakın bir tane taşı aldı buraya attı. Neydi ilk kuralımız? Buraya bir tane taş atıyorsa eğer tekrar oynama hakkına sahip oluyordu. Hadi Asrın.
Ah.
Tekrar oyna.
Bunu buraya atacağım. Bir tane senden aldım.
Evet.
Bir tane olduğu için.
Tamam. Asrın ne yaptı? Şimdi bunu buraya attı. Buradaki taşı kendi hazinesine attı. Ya çok enteresan. Asrın'ın taşlarına bakın.
1, 2, 3, 4.
Ben de hiç yok.
Bende 6 tane var.
Vay be. Şimdi şuradaki taşları dağıt bakalım. Sıra bende.
Tamam, al. 2 taneydi.
Bir tane daha var anneciğim. 1, 2 yaptık. Tamam, sıra sende.
<laughs>
Şunu oyna.
Tamam bir dakika. Bir tane.
Bu oyun öyle bir oyun ki tam kaybettim derken bir anda kazanmış oluyorsunuz.
Seninki ne?
Benim bir elim daha oldu bak Asrıncığım, dur anneciğim.
Aa doğru.
Evet. Şimdi buraya bir tane taş attığımız için benim bir elim daha oldu. Şunu alabilir misin? Bunu al, buraya at. Evet, şimdi sen de. Asrın attığı bir eli daha oldu. Şimdi bir el daha oynayacak. Var mı bunun karşısında bir şey?
Yok.
Tamam, sıra bende. Şunu da at. Kendine koy. İlk önce kutuya.
Teşekkürler. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bir şeye değineceğim. Burada var mı?
Yok.
Şimdi arkadaşlar bu kuyudaki bütün taşları avucuna aldı. Bir tanesini kendi kuyusuna koyacak. Devam et. 3. Karşıya kendine. Evet. Şuraya, buraya. Devam.
Benim özel.
Yok. Benimkini atıyorsun. Şimdi ne oldu? Burada bir tane olduğu için ben hem bunu hem karşıdakini alıyorum. Bununla bunun içindekileri benim hazineme bırak. Benimkini de al. Tilki kuralında karşıdakini alıyorsun ve kendi bir taneni de alıyorsun.
Annem.
Devam et anneciğim, sıra sende. Evet, şimdi sıra bende. Asrın şu çok olan taşı almanı istiyorum. Benim hazineme de koy. Sonra kendine, evet. Ay, çok olan taşlarım da aldı. Kendine koyamıyorsun, evet.
Yok.
Şimdi bakın. Benim kendi kuyumda bittiği için ben kazanıyorum. Bunu ve karşıdakini alıp şu hazineye koyar mısın? Onu, evet. Bir tane daha var onun içinde. Karşısında anneciğim. Bak, senin yapmış olduğun hatayı ben sana söyleyeyim Asrıncığım. İçinden alıyorsun.
Görmedim. Görmedim.
İçinden almayacaksın. Bu kuyuyu
Görmedim anne.
ben de sana diyorum ki kutuyu alıp eline boşaltıyorsun. Oyunun kuralı bu. Sen oyun kuralına uymuyorsun ama şimdi biz çocukken oynarken haliyle hazır mangalalar yoktu. Biz böyle kutular yapıyorduk. Biz bunu böyle alırdık avucumuza. O zaman kutuda olmadığını görebiliyorsun arkadaş, söylüyorum. Kutuyu kaldırıyorsun, avucuna boşaltıyorsun ki taşlar kalmasın. Tamam mı?
Sıra bendeydi. 1, 2.
Buraya geçtiği için bir tane daha yapıyorum. Aa, benim taşım bir tanesi buraya gelmişti ama alamıyorum.
Hı hı. Şunu oyna. Ben oynamak istiyorum bunu. Kendi taşımı bir tane var çünkü. Şimdi ben bir tanesini aldım. Buraya koyuyorum. Karşıda var mı taş?
Var.
Bakalım. Var mı? Yok. Ha, varmış. Şunu ve kendi kutumdaki bu bir tane taşı alıyorum. Kendi hazinemi atıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, sıra sende.
Bir tane daha oynayacağım.
Evet, bir hakkı daha oldu arkadaşlar. Çünkü tek taşını hazinesine attı. Evet, ben de şunu oynamak istiyorum.
Karşıda var mı?
İki tane var. Bu kutuyu şöyle çevireyim. Bak, kalmadığını anlayabiliyorsunuz. Tekrar buraya bir tane koyup buraya koyuyorum. Karşıda var mı? Yok.
Yok.
Hadi bakalım.
Bunu elemek istemiyorum. Bunu oynayacağım.
Sıra bende. Ben de şunu oynamak istiyorum. Bir tane bunda vardı zaten. Bir tane olunca bir sonraki kutuya atıyoruz.
Burada bir tane taş var.
Yok, iki tane burada olduğu için bir tane olsaydı alırdım onu. Hadi bakalım. Karşıda taş olmadığı için sıra bende. Şimdi şunu al.
Karşıda taş var ama iki tane olduğu için alamıyorum.
Tamam. Sıra bende.
<laughs> Kazandı.
Ben de bakın. 1, 2 yapıyorum. Asrın'a geçti.
Ben de bir yaptım.
Şunu oyna. İki tane mi var? Bir tane mi?
Evet, bir tane.
Sıra sende.
Ya dop dolu şeyim gidiyor ya. Aa, dur. İlk şuraya atıyorduk.
Hı hı.
<laughs>
Evet. Şimdi ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu al. Buraya koy. Tamam. Sen oyna.
Bir tane değil. En son burada bittiği için bir daha oynayacağım.
Tekrar oyna.
Yok. Bunu değil. Bu ikisini oynayacağım. Bir burada, bir burada.
Bir tane mi kaldı en son attığın yerde?
Evet.
Tamam. Karşı tarafla kendinkini al şimdi. Hazinene koy.
Evet. Gördünüz değil mi? İkinci kural. Şimdi sıra bende. Şunda 3 tane var. Al dağıt bakalım.
1, 2.
Sıra Asrın'da.
Bunu yapacağım.
Bir tane mi kaldı yine orada? Ne yapıyorduk?
Evet.
Hayır. Evet, en son burada kaldın Asrın Gözde. İkisini de alıyor. Ben bunu oynamak istiyorum. Oyna.
İki tane var. 1, 2.
Karşıda var mı? Yok. Devam.
Bu var ama iki tane olduğu için alamıyoruz.
Hayır, alabilirim. Bunda mı iki tane var?
Evet.
Tüh. Bir tane var zannettim.
Bir tane oldu. Sende de bir tane.
İkisini de alıyor. Hazinesine atıyor. Şunu oyna.
Üç tane oldu. Bunu yapacağım.
Çok şanslısın ya. Yavaş yavaş. Saça saça gidiyorsun. Şunu oyna. Şimdi kendi kazanacak ya. El ayağına dolandı. Ha, ha, hemen nasıl kazanacağım derdine düştü.
Bir şey soracağım. Burada bir tane var. İki tane de burada var. Alabilirsin.
Al o zaman ikisini de at benim hazineme. Evet, sıra bende. Şunu oyna. Hepsini eline dök. Benim hazineme, evet. Kendine.
Allah.
Karşıda olmadığı için alamıyorum. Sen de.
Burada var.
En son orada bitmedim ben. Burada bittim değil mi arkadaşlar?
Koydum.
Şunu oyna. At buraya. İki tarafı da alayım. Hı. İki tarafı da alıyorsun. Karşıyı ve bunu.
<laughs>
Şimdi Asrın'da. Aa bakın benim taşım bir tane kalmış. Gördünüz mü? Oyun bitmek üzere neredeyse. Hadi Asrın Gözdeciğim.
Kazanamıyorum ki.
Hadi anneciğim.
Oy mit.
Şimdi nasıl oldu biliyor musunuz? Ben size bunu anlatayım. Bu da bizim üçüncü kuralımız. Normalde 8 kuraldan oluşuyor ya, biz onlara denk gelmedik haliyle.
Üçüncü.
Onu bırakabilir misin rica etsem? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir kutumda taş kalmadı. Son burada kaldı. Ve ben bu taşımı alıyorum. Kendi hazineme attığım gibi Asrın'ın bütün taşları, karşıda kalan bütün taşlar benim oluyor.
Bunları da al.
Şimdi bakacağız. En çok taşı kim aldıysa galibiyet onundur.
Sen kazandın. Sen kazandın. Sen
Say bakalım anneciğim.
ne?
Emin misin? Bakın bu benim.
Ne renk yok anne ya.
Aynı gibi duruyor sanki ya.
Aynı değil.
Ben kazanmışım. Evet, bu daha az. Asrın saymak istemedi. Evet.
Çünkü bunu aldım.
<laughs> Asrın <laughs> masayı terk etti.